Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kocasını ya da karısını eve bağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Hani çok fazla dışarıya gidip geliyorsa ve artık evde olmasını istiyorsanız bunun için uygulanabilen, yapılabilen bir işlemdir. Buraya kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin içinde bir yerde saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bu süreçte bunun etkisini görürüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evin içinde bir yerde saklayın. Ayrıntılı destek ve bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evdeki kötülükleri uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yere koyun ve evinizdeki kötülükler, ağırlıklar uzaklaşacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.